Yanlış yerde gaz arıyoruz. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Jeoloji Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Doğan Aydal, Doğu Akdeniz'de yanlış yerde doğalgaz araması yapıldığını savundu. Doğan Aydal yaptığı açıklamada Enerji Bakanlığı anlaşılmaz bir şekilde önce Kıbrıs Adası'nın doğusunda, sonra kuzeyinde, ardından da yakın batısında gereksiz sondajlar yaparak vakit kaybetti. Şimdi de Fatih gemisi Doğu Akdeniz'deki çalışmaları bırakıp Karadeniz'e gönderildi. Doğu Akdeniz'de çalışmalar neden yavaşlatıldı diye sordu. Doğan Aydal ayrıca şunları söyledi. 4 milyar dolar harcandı. Karadeniz bölgesinde Türkiye'ye ait alanlar, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla Sinop ve Trakya hizasındaki ruhsatlar Petrobras şirketine, Kastamonu ve Samsun kıyı bölgeleri de Exxon Mobil şirketine aramalar için verildi. BP ile de Sürmene ve Hopa civarında iki derin kuyu araştırması yapıldı. Sürmene açıklarında 5645 metreye inilip 4 milyar dolar harcanmasına rağmen hiçbir sonuç alınamadı. Karadeniz doğalgaz ve petrol bakımından umutsuz gözükürken Fatih gemisi Doğu Akdeniz'deki çalışmaları bırakıp Karadeniz'e neden gönderildi? Güney Kıbrıs yönetimi 12 numaralı Afrodit ve 6 numaralı Kalipso alanında doğalgaz yatağı bulmuştur. Haritada işaretledi. Doğalgaz yataklarının Kıbrıs adasının güneybatısında olduğunu savunan ve sondaj yapılması gerekli alanı haritada işaretleyen Aydal, faaliyetleri hızlandırmak için Sertao adı verilen 3. sondaj gemisinin de alındığını belirterek 3. gemiye ihtiyaç varsa satın alındıktan sonra Fatih gemisi neden Karadeniz'e gönderildi diye sordu.